Merhaba arkadaşlar, ben Sayın. Bugün çok mutluyum çünkü Byron geldi arkadaşlar. Bakın. Byron geldi. Bir deneyelim bunu. Byron hoş gelmiş Byron. Gizemli Savaşçı arkadaşlar. Bunu kutu açımı yaptığımda çıkarmam lazım. O yüzden hafif bir bug oluyor ama arkadaşlar atarken bak. Attığım hafif bir bug var. Ama ultisi çok güzel. Bakın gelin buraya deneyelim. Ultisi aşırı çok güzel. Bakın. Bu arada arkadan biraz ses gelebilir, özür dilerim. Bakın. Aşırı çok güzel. Ultisi tek attı. Bak hop. Hop. Ama biraz Colette gibi vuruyor arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size? Şöyle. Colette ve Crow karışımı bir şey arkadaşlar. Ay. Neyse çıkalım. Bugün Crow'u bakın 525'e düştü ya. Crow'u kasmayacağız. Crow'a bir iyilik yapacağız. Bunu alacağız ama 10.000 altınım yok. Evet. Buralardan altınlar falan çıkartmaya çalışacağım. Zaten burada 100 ve burada da 100 veri. Burada 50 var. Bir şeyler yaparak tamamlayacağız. Neyse evet. Şu 100 altını alalım. Megalardan falan Byron'u çıkartmayı düşünüyorum. Şimdi alalım. Şimdi alalım. Kaç oldu? Oo, 10 tane altın ister. Bir tane savaş kutusu açalım. 12 geldi, tamam. 10.000 altınımız şu an oldu arkadaşlar. 10.002 altınımız var. Ve dükkana gelip buradan bunu alacağım. 10.002 altın var. Geriye 2 altın kalacak ama yapacak bir şey var mı? Yok. Alıyorum. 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 Al, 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 aldım. Krovcuk, krovcuk. Krovcuk geldi, krovcuk. 3 tane skin almış oldu. Bu arada Dynamike'ın skinini aldıydık. Geçenlerde, yani geçenlerde dediğim şey geçen video. 2 altın kaldı ya. Neyse bu arada bunlardan Byron'u çıkartmayı deneyeceğiz. Evet bugün ne yapalım, o Crow'un şeyini deneyeceğim. Hem kupa kasalım birazcık. Hediye tavanı mı oynasam?
Neyse şimdi hiç oynamam. Bakalım, tam Crow'luk diyebilirim. Bu arada kupa sezonu bitti. Ben bayağı düştüm bakın, 14.868'den kaç kupadayım? 14.789'a düştüm yani. Yani 800'e çıkarmayı deneyeceğim gene. Ama çok zor kupa kasmak. Yani dediğim gibi çok zor. Neyse, maça başladık. Crow'lu değilmiş ama neyse, oynayalım. Biraz Crow zor, zor oynarız bu haritada. Şu Poco'yu bir rahatsız edelim biz. O benim... O benim... Hayır. Sıçtık. Hayır. <laughs> Eksi 5, tamam tamam, hemen hemen devam et. Hemen devam ediyorum. Orada arkada müzik çalıyor. Hangi müzik olduğunu söylemeyeceğim. Telif yemeyeyim. Şurada bir Pam var diyecektim. Abi git. Crow'um şimdi Crow'da az canlı olduğu için biraz korkuyorum ama git. Hayır. Yavaşla gene sen. Hayır, yapma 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 yapma. Allah'ını seversen yapma. Bu video çok kısa olacak o yüzden. Az önce video kapandı. Şu an yeni bir kayda geçtim. 1 2 3 maç falan atıp bitireceğim videoyu. Neyse, başlayalım. Ama size böyle efsane bir kupa kasma videosu gelecek. Zaten bu videodan sonra bilmem siz geç izleyeceksiniz belki. Yayına gireceğim. Bugün saat kaçta? Bir 4'ü çeyrek geçe falan ya, yayında olacağım ya da aynen 4'ü çeyrek geçe falan yayında olacağım. Bir bilmem kaç saatlik olacak. Bir saat falan orada kupa kasarız. Sonra Among Us'a falan geçeriz. Yani güzel bir video olur diye umuyorum yani. Bayağı kupa kasacağız ama. Crow'u gene 600'e çıkaracağız.
Neyse, bu maç bitsin, ben de videoyu bitireyim. Hem biraz kısa video oldu. Bir şey de yapamadık ki videoda ya. Neyse, yayında görüşürüz o zaman. Siz bu videoyu geç izleyeceksiniz ama. Neyse, bakalım kimler geliyor. Bay bay. Dur ya, nere bay bay diyorum. Bir çay kahve ısmarlamadık be size. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Canlı yayında görüşürüz. Hoşça kal. Bu arada kulübe gelmeyi unutmayın. Bay bay. Aa, kapatamadım.